E hala söyleyeceğinizi söylemediniz.
Biliyorum da dilim dönmüyor.
Aa, nasıl bir şey ki bu dilinizi döndürmüyor?
İnsanın bazen nutku tutuluyor. Diyeceğini diyemiyor.
E ama en zorunu söylediniz nutkunuz tutulmadan. Hadi deyin deyivereceğiniz de beni de meraktan kurtarın.
Zorun da zoru varmış. Yani hayat memat meselesi.
Allah Allah, meraktan öleceğim. Bakın kalbime küt küt atıyor.
Necibe Hanım,
Efendim Celal Bey?
desti izdivacınıza talibim. Benimle evlenir misiniz?
<laughs> Evlenmez miyim?
Necibe Hanım! Necibe Hanım! Necibe Hanım! Necibe Hanım! Ulan bu gibi durumda da böyle bir şey olur mu? İçim geçiyor.